Günaydın abilerim. Ferhat abimizden almış olduğumuz Fusaryum kök çürüklüğü, kök yanıklığı gübremizi denemiş olduğumuz mevki size gösteriyorum. Kökler üzerindeki etkisini açık ve net belli edeceğiz. Kılcal kökümüzün daha önceden yanmış, bitmiş, ucu ilerlememiş ve Ferhat abimizden almış olduğumuz kök çürüklüğü gübremizi kullandıktan sonraki hali. Şöyle daha net gösterelim. Bakın. Kılcal kök yanmış. Ucundan yeniden patlamış da koptu. Ve kök kararmış. Yeniden kılcal kök patlatmış. Görüyorsunuz. Yeni kılcal kök patlaşı ve gübrenin bugün dördüncü günü. 4 gün içerisinde güzel kök atışları, kılcal kök patlayışları oldu.